Tamam.
Evet Defne, ne yapıyorsun?
Tamam.
Nereye tırmanacaksın?
Buraya.
Öyle mi? O zaman söylesene arkadaşlarına. Anneleriniz babanız olmadan bunu tek başına yapmayınız. Değil mi babacığım?
Evet.
Hadi bakalım. Seni izliyoruz. Birinci basamak. Tamam. 2, 3. Yavaş gidiyoruz değil mi babacığım? 4, 5. Son bir tane daha. 6. Bak bakalım çatıyı görebiliyor musun?
Evet.
Tamam. Şimdi yavaşça inmeni bekliyoruz. 5. Yavaş iniyoruz. 4. Yavaş yavaş. 3. Acele etmeden. 3. Ne oldu oğlum? Sen de mi tırmanacaksın? 2. 1. Ve tebrikler. Aferin sana Defne.